Değerli öğrencilerim, Allahsızları, kitapsızları, dinsizleri, imansızları, münkirleri, mülhitleri, hainleri, melunları, necisleri, habisleri, iblisleri, ifritleri, ahmakları, zındıkları, karaları, zifirleri, merdutları, gavurları, keffarları, küffarları, kepleri, hımarları, körleri, sağırları, ruhsuzları, nursuzları, ateistleri, sahte ateistleri, misyonerleri ele aldığımız bir saatte daha yine beraberiz. Bu saatte de internette peygamber iftiracısı, Tevratçı Cumhur diye geçen, İsrail'e çalışan, adının soyadının arasına, hatta besmelenin içine bile altı köşeli İsrail yıldızı, David Sion yıldızını koymaktan çekinmeyen Kur'an tahrifçisi, hadis inkarcısı, melun mu melun, hain mi hain, kafir mi kafir, bir mürtet kafir ele alacağız. Bu melunun mürtet kafir olduğundan bir şüphesi olan varsa, Lut'un Kızları adlı videosunu izlesin ve ona karşı bizim de hazırladığımız Lut'un Kızları adlı karşı videoyu izlesin. Kalbinde hardal tanesi kadar iman olan her mümin bu ahlaksız, edepsiz, Tevratçı hainin yüzüne tükürecektir. Lut'un Kızları adlı bu videoda fasık ve facir, sefih ve sefil olan bu melun, Muharref Tevrat'ın bozulmadığını ispatlayacağım diye, Tevrat'ta anlatılan ahlaksız hikayeyi savunacağım diye, Lut peygamberi kızlarıyla zina yaptığı, kızların babalarından hamile kalıp birer çocuk doğurduğunu, peygamberlerin de insan olduğu, günah işleyebileceklerini ballandıra ballandıra anlatıyor.
Bu hayasız, ahlaksız melun bu sefer de Davud Aleyhisselam'a iftira videosu hazırlamış. Habis ve necis kefere. Bu melunun 99 Koyunlu Peygamber Davud adlı videosunda Muharref Tevrat'ın 2. Samuel 11. bab 2 ile 5, yine 11. bab 14 ile 17. cümleleri arasında Davud Aleyhisselam'la ilgili anlatılan ahlaksız bir hikayeye, Lut'un kızları ile ilgili anlatılan ahlaksız hikayeye sahiplendiği gibi sahipleniyor. Bu İsrail'e satılmış melun kefere. Davud peygamberin çıplak banyo yapan evli bir kadını röntgenleyerek seyrettiği, onu askerlerine getirterek ırzına geçip tecavüz ettiği, sonra onunla evlenebilmek için Allah yolunda cihad eden mücahit kocasını savaşta ölebileceği bir yere yerleştirdiği gibi insanlara örnek olması gereken bir peygamberi bir yana bırakın, herhangi bir Müslümana bile yakışmayacak bu ahlaksızlığı Kur'an'da Allah'ın överek anlattığı Davud Aleyhisselam'a yakıştırıyor. Akılsız, beyinsiz, ilimsiz, fikirsiz, izansız, irfansız, hikmetsiz, fetanetsiz, basiretsiz, hayasız, haysiyetsiz, meymenetsiz, sahtekar, yalancı, mürtet, münafık, alçak kafir. Şimdi Muharref Tevrat'ta ilgili bölümü okuyalım. 2. Samuel 11. bapta 2 ile 5. cümleler arasını ve 14 ile 17. cümleler arasını okuyacağım.
Ve akşamleyin vaki oldu ki Davut yatağından kalktı ve kral evinin damı üzerinde geziniyordu. Ve yıkanmakta olan bir kadını damdan gördü. Ve kadının bakılışı çok güzeldi. Ve Davut gönderip kadın hakkında soruşturdu. Ve biri dedi ki, bu kadın Hitti Uriya'nın karısı Eliam'ın kızı Betşaba değil mi? Ve Davut ulaklar gönderip onu getirtti. Ve kadın onun yanına geldi. Ve murdarlığından tathir edilmiş olduğundan, yani adet yıkanması yapmış, tathir edilmiş olduğundan Davut onunla yattı. Ve kadın evine döndü. Ve kadın gebe kaldı. Ve gönderip Davud'a bildirdi. Ben gebe kaldım dedi. Şimdi de yine 11. bapta 14'te 17. cümleler arasını okuyorum. Kadının, bu evli kadının kocasını da Allah yolunda cihat eden mücahit kocasını da öldürttürecek. Ve sabahleyin vaki oldu ki Davut Yoab'a, Yoab bu mücahitlerin savaştıkları bölgedeki komutanın adı. Yoab'a mektup yazdı ve Uriya'nın eliyle gönderdi. Yani zina yaptığı evli kadının kocasının eline de kendisinin öldürüleceği mektubu vermiş oluyor Davut Peygamber. Ve Uriya'nın eliyle gönderdi. Ve mektupta Uriya'yı şiddetli cenkte ön diziye koyun ve onun yanından çekilin ki vurulsun da ölsün. Bunu peygamber söylüyor. Oluyor yani. Peygamber söylemiş oluyor. Mücahidi öldürülsün diye savaşta ön tarafa koyun diyor. Yanından da çekilin diyor. Onu yardımsız bırakın, ölsün orada diyor. Vurulsun da ölsün diye yazdı. Ve vaki oldu ki Yoab şehri muhasara altında tutarken yiğit adamların bulunduğunu bildiği yere karşı Uriya'yı koydu.
Ve şehrin adamları çıkıp Yoab'la cenk ettiler. Ve kavimden Davut'un kullarından düşenler oldu. Yani ölenler oldu diyor. Ve Hitti Uriya da öldü. Yani evli kadının kocası da ölmüş oluyor. Böylece Davut o evli kadınla zina yaptığı, ırzına geçtiği, tecavüz ettiği, gebe bıraktığı kadınla evlenmiş oluyor. Ahlaksız Yahudilerin kitaplarını nasıl tahrif ettiklerini görüyorsunuz bu ahlaksız hikayelerle. Bu okuduğumuz bölümleri siz de dinlediniz. Bu kendini akıllı sanan, düşük zekalı, melun mürtet kefere Tevrat'ı, Yahudi'yi, İsrail'i savunmayı o kadar bariz yapıyor ki, bu melunu satın alan, besleyen, kendi gibi melun olan İsrail istihbaratının gözüne sokuyor. Bakın vazifemi tam yapıyorum diye. Bu aynı zamanda bir Fethullah projesi. Uluslararası bir proje bu. Dinlerin birliği projesi. Bu projenin arkasında Papalık, İsrail ve Fethullah, FETÖ var. İbrahim'i dinlerin birliğini sağlamak. Bunun için Tevrat'ta geçen bu ahlaksız hikayeleri savunuyor. Bunların bozulmadığını, Tevrat'ın bozulmadığını iddia ediyor. Bakın bu melun muharref Tevrat'ın Davud Aleyhisselam'la ilgili bu ahlaksız hikayelerini, iftiralarını nasıl savunuyor? Davud demiş ki, benden önceki peygamberler büyük nimetlere erdiler. Büyük peygamberler oldular. Ben de imtihan olayım, ben de onlar gibi büyük peygamber olayım. Hiçbir peygambere bu sözler yakışır mı? Büyük peygamber olayım diye imtihan olayım.
Allah da seni imtihan edeceğim demiş. Bu bir imtihanmış. Yani Davut peygamberin bu ahlaksız hikayede yaptığını iddia ettikleri ahlaksızlıklar bir imtihanmış. Peygamberler günah işleyen beşerlermiş. Bunları bu melun söylüyor videosunda. Peygamberler günah işleyen beşerlermiş. Davut da bir beşer olarak bu günah işlemiş. Davud'un bu günah işlediğini Tevrat savunmazmış. Yani Tevrat bu olayı verirmiş ama bu günahı savunmazmış. Tevrat bu olayı tasdik etmemiş, onaylamamış, kabul etmemiş. Olayı, bu ahlaksız hikayeyi anlatıyormuş ama onaylamıyormuş. Akılsız, fikirsiz, edepsiz, ahlaksız kefere. Tevrat onaylasa ne olacak, onaylamasa ne olacak? Bu ahlaksız hikayelerin hiçbiri olmadı. Lut aleyhisselam kızlarıyla zina yapmadı. Kızları babalarından gebe kalıp çocuk doğurmadı. Davud aleyhisselam çıplak yıkanan, banyo yapan evli bir kadını röntgencilik yaparak seyretmedi. Askerlerine bu evli kadını getirtip ırzına geçip tecavüz etmedi. Evli kadın zina mahsulü gayrimeşru çocuğa gebe kalmadı. Allah yolunda cihat yapan mücahit kocasını ırzına geçtiği, gebe bıraktığı karısıyla evlenebilmek için savaşta ölsün diye, savaşın en şiddetli yerine yerleştirsin diye komutanına haber yollamadı. Azmış, kudurmuş, münafık, hain kefere. Muharref Tevrat'ta anlatılan, bırakın peygamberi, bırakın Müslümanı, bir insana yakışmayacak bu ahlaksızlıkları neden kabul edeceğiz? Melun, akılsız, beyinsiz kefere.
Tevrat ayetlerinin bozulduğunu, bu ahlaksız hikayelerin Tevrat'ın içine sokulduğunu iddia etmek saçmalıkmış. Tevrat bozulmamış. Tevrat'a düşmanlık, Lut kıssası, Davud kıssası gibi kıssalar üzerinden yapılıyormuş. Bunları Tevrat'ta görmemiz, Tevrat'a karşı bizi düşmanlığa sürüklememeliymiş. Bu Tevratçı melun keferenin savunmaları bu. Videoyu uzun sürmemesi için iki kısım halinde hazırladım. İkinci kısımda bu Tevratçı melunun muharref Tevrat'taki bu ahlaksız hikayeyi Kur'an'daki Sad suresindeki 99 koyunlu örneğe bağlamaya çalışmasını ele alacağız. Mürtetler, münafıklar, murdallar, muzurlar, şerirler, zeliller, hepsi birbirinden reziller.